Merhaba, Ece ben. Kendini her haline kabul etmeyi öğreneceğin bu kanalda güzelliğin şefkatli yüzünü göstereceğim. Bu yolculuk sadece fiziksel sağlıkla sınırlı değil, aynı zamanda zihinsel sağlığımızı da içeriyor. İşte bu noktada her halim kabul olarak adlandırdığımız yaklaşım devreye giriyor. Her haliyle kendini kabul etmeyi öğrenerek içsel dengeyi bulmak ve sağlıklı bir yaşam sürmek mümkün. Beni biraz daha yakından tanımaya izin ver. otuz bir yaşındayım, Ankara'da yaşıyorum. Eczacıyım ve aynı zamanda beslenme ve diyetetik okuyorum. Hayalim diyetisyen olmaktı. Aslında kendi geçmişimi düşününce bunun çok da nedensiz olmadığını anlıyorum. Hayatım boyunca çok büyük kilo problemlerim olmadı. Üniversiteyle başlayan depresyon sürecim ve sonrasından gelen duygusal yemelerim ve onu izleyen yeme bozukluklarım. Kendinle barışmak, kendini sevmek demenin kilolarla ilgili olmadığını, kilonun da bedensel süreçlerden öte zihinsel süreçler olduğunu anladım. Yeme bozukluklarımın ve depresyonumun geçtiğini düşünürken sadece bastırdığımı anladım. Bunu anlamam yıllar aldı. Gitmediğim kurs, okumadığım kitap kalmadı. Onları sadece okuyordum. Bilgim çok ama yetkinliğim yoktu. Ta ki iki sene önce ciddi bir mide problemi yaşayana kadar. Bir gecede hayatım değişti derler ya. Aynen öyle. Bu tabii başka bir videonun konusu. O gün anladım ki beden kayıt tutarmış ve bastırdığın tüm duygular bir gün su yüzüne çıkarmış. O gün elimi taşın altına koymaya karar verdim ve bu yola girdim. Bu işi çözebileceksem bir tek ben çözebilecektim. Ve diyetisyenlik okumaya karar verdim. Önce kendi yolumu yürüyüp sonra da yolda öğrendiklerimi başkalarına anlatmak istiyordum. Bugün bu kanalda yolda öğrendiğim şeyleri seninle paylaşmak için buradayım. Zayıf olmak zorunda değiliz ama sağlıklı yaşamayı ve kendimize iyi bakmayı, kendimizle sağlıklı bir ilişki kurmayı öğrenebiliriz. Bu konuda bildiğim her şeyi, beslenme üzerine, beden üzerine ve zihin üzerine öğrendiğim bütün yolları seninle paylaşmak için geldim. Doğru bildiğimiz yanlışları birlikte düzelteceğiz ve hiç bilmediğimiz yeni şeyler öğreneceğiz. Her videoda sadece bedenimizi değil, aynı zamanda zihinsel sağlığımızı da besleyecek pratik bilgiler, tarifler ve günlük yaşam ipuçları bulacaksın. Eğer sen de her halinle kendini kabul etmeye, güzelliğin şefkatli yüzünü görmeye hazırsan bu harika yolculuğa benimle katıl. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.